Merhaba arkadaşlar, selamünaleyküm. Bu üniversite dediğimiz bilinç hiç kimsede kalmamış, bak ben sana söyleyeyim. Hiç kimsede bu bilinç kalmamış. Ya bir bölüm kazanacağız, yeniden kayda gideceğiz öğrenci affıyla inşallah hayırlısı. O iş yatar, o iş olmaz, o iş şey, cart, o iş. Sen onu, sen üniversite onu, sen git amele git çalış. <laughs> Ya siz ne terbiyesiz insanlarsınız ya. Vallahi kapasitem var, imkanım var. Hala daha böyle konuşuyorsunuz. Hiç millet iyi kötülüğümü istiyor ya. <laughs> Sinirim bozuldu. <laughs> Ya böyle insanlar olduğunuz sürece siz cehenneme gidersiniz. Cehennemliksiniz. Tamam mı? Hadi işine. Ne diyorsun çocuğum? Çocuğum. David mi? Çocuğum. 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 <laughs> Ne diyorsun lan çocuğum? Çocuğum. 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 Ben öncelikli olarak şunu söylemek istiyorum. Öncelikle şunu söylemek istiyorum. Bu öğrenci affı hepimize hayırlı uğurlu olsun inşallah. İnşallah meclisten geçtikten sonra şey olacak. <laughs> Ben de yararlanabileceğim artık. 2018'de de kapsıyor. 2018'e kadar kapsadığı için benim de tabii 2021'de azami süreden silindiği için 2018'e kadar ben de buna dahil oluyorum. Yani inşallah. <laughs> Çok mutlu oldum şu anda. Ulan kendimi parçalayacağım lan. Valla çok mutlu oldum lan. <laughs> Ama şunu söyleyeyim. Bu bölümde dediğim gibi yanlış anlaşılmalara artık mahal yok. <laughs> Ya abicim ne yapalım yani hani. İyi karizmatiyiz de sen de bak öğrenci olarak 657 değil olmuyor tabii, memurlarda oluyor. Bak öğrencilere de biraz inisiyatifli davran ki biz kanun çerçevesinde davranan insanlarız. Bak sen bak önce lütfen rica ediyorum, istirham ediyorum, istirham bak. <laughs> Bunu da öğrendik bak, istirhamı da öğrendik. Şu bölümü bitireyim, işe gireyim. Allah'tan başka bir şey istemiyorum. Sizden de başka bir şey dilemiyorum. Hadi hoşçakalın. Arkadaşlar selamünaleyküm. Mantfon ineği alacağız. Alacağız ya oradan inek sağacağız. <laughs> Güzel bir düşünce. Mantfon ineği. Değil mi lan? Mantfon. Makaron. Evet. Allah şükür. Unuttuğum adını anlıyorum. Her önüme gelene davranmıyorum. Ateşler içindeyim, yanmıyorum. Ölümdüğünü de hiç sanmıyorum. <laughs> Aferin Keleş. <laughs> Çok güzel espri yapıyorum lan. Arkadaşlar merhabalar, selamun aleyküm. Arkadaşlar bir yeri gezmenin veya da keşfetmenin en güzel yolu şu an. En belasız tabii, görerek gezmek de daha güzel de. En azından görsel açısı var. YouTube'dan aratın, Google Earth'ten aratın, izleyin. Bir ön tanınız olmuş, o şeyiniz olmuş. Tabii içinde bulunmak daha şeyde. Kokusunu alıyorum, bilmem nesini hissediyor ya. Ama hiç görmemiş de olmazsın yani.
Öyle yapın, öyle yapın. Arattır, aratın, araştırın. Kermes istiyorsan gezmek, alışveriş yapmayacaksan kermesi al izle. Merhaba arkadaşlar, selamun aleyküm. Ne düştü bu lan? Dur, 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 şey yapalım. Ne diyecektim ben? Nintendo şey çıkmış ya. Steam Deck, Steam Deck, Steam Deck çıkmış. Aynen Nintendo gibi. Ama çok merak ettim. Oynayasım geliyor. Alacağım, oynayacağım arkadaşlar inşallah. Alacağım, oynayacağım. Yakındır. Öncelikli olarak şunu da söyleyeyim arkadaşlar. Merhabalar, selamünaleyküm. Gözyaşım pıt. <laughs> Bu espri yaptım baba.
Ne?
Gözyaşım pıtı biliyor musun sen? Gözyaşım pıt.
Bilmiyorum.
<laughs> Tekerleme bir şey. Atasözü bu. Atasözü bu. <laughs> Gözyaşım pıt. Arkadaşlar merhabalar, selamünaleyküm. Bugün tanıtacağım bir oyun var. Redfall diye bir oyun çıkıyor galiba. Redfall muydu lan? Dur ben unuttum onu, bir dakika bakayım bir. Dur, Redfall muydu? Red şey miydi lan? Neydi o acaba ya? Bir dakika. Redfall tanıtım filmi miydi? Bakacağım, bekleyin. Bir dakika. Hatta ben oradan bakacağım, şuradan baksana. Göz yapışmıyor ya bir dakika. Redfall tanıtım. Redfall muydu? Redfall. Bakalım. Ha, Redfall. Redfall diye oyun geliyor. Bethesda Softwares. Bethesda çok eski bir firma değil, onu biliyoruz. Çok yeni, yani yeni bir firma da değil, orta bir firma yani. Bethesda, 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 Bethesda. Ben öyle firma oyunlarını çok bilmem. Ben oyun deyip geçerim, oynarım. Hikayelerini daha çok ben şey yaparım, analiz ediyorum. Ben herkesin uzmanlık alanı var. Ama bunu çoklu yönlü yapmak önemli olan. Aslında o çok bunu yapabilirsek o işin içinde çok uzman oluruz. Çok takdir edilir, çok sevilir, çok izlenir o zaman. Bugün günlerden cuma ertesi, sen mi geldin bir tanesi? <laughs> Espri yaptım, kelek gülmek gerek, hadi hoşçakal. Ben size <laughs> TRSM'leri kısaca tarif edeyim. Yani işleyişini. Devlet malı yeriz, yemeyen keriz. Bu kadar net. Hoşçakalın.